Erzurum'a gelince ne yenir? Cağ kebap yenir. Biz de geldik, cağ kebabımızı yiyeceğiz. Tatari denen az pişmiş. Tatari diyorsun, o zaman az geliyor. Biz ondan istedik, ondan geldi. Bir de çatal kullanmak yasak böyle restoranlarda. Yani şey için var. Salata için falan var. Böyle arasına koyup elinle tutup şöyle sıkı tutman lazım. Çektikten sonra, tamam mı? Bunu böyle sarmak usulüyle yiyorsunuz. Dur diyene kadar getiriyorlar. Olur da dur demezseniz pişman olursunuz. Doyduğunuzda dur demeyi unutmayın cağ kebabı için. Çok lezzetli. Kars merkeze döndük ve acıktık. Menümüzde elbette Kars kazı var. Finalde Kars mutfağıyla da buluştuk. Özge Hanım'la beraberiz. Özge Hanım, çorbamız ne çorbası?
Çorbamız evelik çorbası.
Evelik.
Evet, evelik otu Mayıs'la Haziran'ın 15'ine kadar topladığımız bir bitki.
Ha.
Mesela kışın hasta olduğumuzda babaannelerimiz, anneannelerimiz bu çorbadan mutlaka yapar, bize içirirlerdi.
Anneanneler ne kadar güzel insanlar değil mi ya?
Hı.
Yani böyle şeyleri nereden buluyorsunuz, icat ediyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Evet. Küçükken anlamıyoruz ama yıl geçtikçe biz de onların tecrübeleriyle.
Muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet. Gelelim başrol oyuncumuza.
Evet, kazımız.
Kars kazı. Kars kazı.
Hı hı.
Kars kazının, efendime söyleyeyim Marmaris kazından ya da Zonguldak kazından farkı nedir?
Kars kazının diğer kazlardan ayıran özellik kesildikten sonraki işlemleri. Biz kazı kestikten sonra hemen tencereye koymayız.
Hı hı.
Yani bir tavuk gibi, hindi gibi hemen işlem görmez. Kaz kesildikten sonra yıkanıyor. Yıkandıktan sonra bir gün baskıda kalıyor. Kanı, suyu falan aktıktan sonra tuzlanıyor. Tuzda 1-2 gün kalıyor. Sonra soğuk havada mutlaka ayaz görmesi lazım.
3 gün mü?
3 gün, 5 gün, 10 gün kazına göre değişiyor. Mesela bir etin rengine bakar mısınız? Bir beyaz et değil. Bir tavuk gibi, bir hindi gibi değil.
Eyvah. Değil. Hani beğenmek ne kelime?
Hı hı.
İlk defa tecrübe ettiğim Kars kazı önünde saygıyla eğiliyorum. Acılı ayran mı var?
Evet efendim, bu yani bunu öyle yapıyoruz efendim, evet, evet.
İştah açması için mi? Benim acıyla aram çok iyi değil. Acaba bağırtırır mı beni acaba?
Tamam, az alın efendim. <laughs> O kadar da değil. Evet.
Bayağı o kadar da ya.
Öyle mi? Peki hemen ondan ben şey yapayım. Ben size onun merhemini vereyim. Şu analı kızlıdan bu bulgurdan, orta bulgurdan yapılan bir köftemiz bizim.
Ne bu analı kızlı?
İçi kıymayla doldurulmuş. Malatya'mızın en güzide yemeklerinden biridir. Siz öyle bir acının inşallah acılık gitmiştir.
Çok lezzetli.
Kiraz yaprağını size anlatmak istedim. Bu kirazların böyle yeni çiçek açtığı zaman yapraklarla birlikte bize onu yarmayla birlikte sararlar. Onu sardıktan sonra yoğurda ekşi katarlar, erik ekşisi. Tekrardan soğanı kavurup üstüne seperler. Biz yani böyle canımız sıkıldıkça evde 3 günde 4 günde bir bunu yemesek hakikaten duramıyoruz. <laughs> Böyle bir alışkanlığımız var. Burada patlıcanımızı görüyorsunuz. Bu da geleli kebabımız efendim. Çok nadide güzel bir yemeğimizdir. Böyle bir hafif bir yemektir. Yani bunun hepsini siz yeseniz yine inanın dokundurmaz.
Malatya'ya gelirseniz yani kiraz yaprağı sarmasını mutlaka, yani öyle yemeden falan geri dönmeyin. O net, o kesin. Bir de analı kızlı da öyle. Fakat bu geleliği tatmanız lazım. Malatya mutfağına hayran olmamak mümkün değil Metin abi. Dedik ki Van'da ne yenir, ne edilir? Yani çok da emin değiliz tabii. Van'a gelmişiz, misafiriz. Bizi kulağımızdan tutup Hamza Bey'in, Norduzlu Hamza Bey'in yanına getirdiler. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz aslında.
Çorbayla başlayacağız. Bu ne çorbası abi?
Çorbamız Norduz çorbası. İçinde köfte ve bonfile parçacıkları var.
Köfte ve bonfile.
İçinde catır dediğimiz dağ kekimiz var.
Bu kekiği ben yesem ben de lezzetli olurum muhtemelen diye düşünüyorum yani.
Zaten siz lezzetlisiniz şu an.
Sağ ol abi. <laughs> Bir şeften bunu duymak enteresan oldu. Bundan sonra neyle devam edeceğiz abi?
Bundan sonra normalde ara sıcak ama soğumasın diye ben size bizim otlu peynirle yaptığımız zıvırçayı getirdim.
Zıvırçaya. Çok güzel.
Van'ın coğrafi işaretli yemeğimiz keledoş. Hafta sonları bir arada toplandığında evlerde büyük kazanlarda keledoş yapılıp bütün aile fertlerinin beraber toplanıp yenilen bir yemeğimizdi bunlar.
Van ahali etsiz yemek neredeyse yemiyor. Hem de en lezzetli etle yiyor. Öyle bir güzelliği var.
Van tavamız da aslında bu. Bundan bir 20-25 yıl önce esnaflar arasında bu esnaf tavası, biz Van tavası diyoruz. Esnaflar kendi aralarında toplanıp işte kasabı eti getirirdi, manavı zebzesini getirirdi, fırıncısı tavasını getirirdi, bakkalı tereyağını getirirdi.
Esnaflar topla bunu mu yiyor?
Evet, bunu yiyor.
Ben Van'da dükkan açacağım. <laughs> Tuhafiyeci açacağım ben. Bu nasıl ağızda direkt eriyor.
Eriyor.
Bu lezzetlerden tatmadan Van'dan ayrılmayın lütfen. Ben bayıldım. Hamza abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.
Adıyaman'ın çiğ köftesi meşhur. Şu anda geldik buraya ve çiğ köfteyi deneyeceğiz. Şu güzelliğe baksana. Burada herkes çiğ köfte tercih ediyor yemek için. Burada hani böyle hamburgerciler falan olur, kafeler olur ya. Burada her yerde çiğ köfteciler var ve herkes sürekli çiğ köfte yiyebiliyor. Çok güzel ve çok hafif. Az acısı var ama az. Gizli bir acısı var. Lavaşa koyalım bakalım nasıl olacak. Çünkü burada herkes onu lavaşa alıp gidiyor. Şöyle. Üf. Allah. Olaya gel. Evet. Adıyaman çiğ köftesini Adıyaman'da yiyoruz. Alp, sen bu lezzete hani bugüne kadar yediğin çiğ köfteler arasında kaç verdin derseniz 10 verdim. Çok güzelmiş. Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kahramanmaraş'ın neden dondurmasını mutlaka yememiz lazım? Ne özelliği var?
Sütünden kaynaklı %100 keçi sütü.
Geliyor bak, geliyor.
Kıvamından kaynaklı.
Tadam! İşte bu. Kendisi bu. Kahramanmaraş dondurması. Mutlaka geldiğinizde sütünden, dövmesinden, kesmesinden mutlaka yemeden
Gitmeyiniz.
gitmeyiniz. Biz de rica etsek acaba Şahin Bey bize de verir mi? Bayılıyorum, bayılıyorum. Bu işlere bayılıyorum. <laughs> Heh, güzel. Şahin Bey dondurma alabilir miyim rica etsem? Çok teşekkür ederim. Çok lezzetliymiş, çok güzel.
Afiyet olsun. Siz de yoğurduk.
Kahramanmaraş'a geldiğinizde bu dondurmadan Geldim tamam artık ver. Fıstığı da bandırdığına göre artık aldık. Allah! Allah! Güzelliğe bak. Şahin Bey teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Afiyet olsun.
Müthiş, müthiş. Hatay mutfağına geldiğimizde neyle başlamak lazım? Biz zahter, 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 sonra bu Samandağ, değil mi?
Evet, Samandağ biberi.
Samandağ biberi zaten çok meşhur Samandağ biberiniz ama zahter bu mudur mu? Bununla başlıyoruz bir kere.
Evet, zahter odur. Şimdi bu sofrada aslında tüm Hatay halkının bir temsili. Bu ne demek oluyor?
Evet.
Biliyorsunuz medeniyetler sofrasıyız biz. Medeniyetler sofrası da Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı aynı sofrada buluşturan ve birbirlerine saygıyla bakan bir sofranın temsilidir burası.
Tabii büyük kültürün sofrası bu.
Burada da evet, anlattığım cümlenin en temsili aşur var. Şimdi aşur Alevi kardeşimizin bir bayram yemeğiyken Sünni kardeşlerimizin bir düğün yemeği oluyor. Bir düğünde böyle koca koca kazanlarla tüm halka dağıtılan, evet hemen bandırmadan öyle üzerine de güzel bir tereyağı, kimyon koyuluyor sindirimi kolaylaştırsın diye.
Oo, aşur.
Evet, bir bizim hakikaten de Hatay'ı temsil eden kültür yemeklerinden biridir bu.
Aşur. Yaz yaz kenara, aşur yaz, aşur yaz. Böyle kare içine, daha sonra buraya geldiğinizde tik atacaksın. Aşur.
Ekşi aşı orukla bir ikili yemektir. Elinize böyle oruğu alıyorsunuz, çatal bıçak kullanılmaz Hatay'da.
Olmaz.
Ondan bir tane ısırıp bir de ekşi aşı çorbasıyla birlikte içiyorsunuz. Olmazsa olmaz bir ikili yemektir. Hatay mutfağı biliyorsunuz nar ekşisi, zeytinyağı, baharatı, acısıyla bir cennettir.
Oo. İpek Hanım bu ne? Hmm.
Evet, ekşi aşı çorbası. İçinde küçük küçük köfteler var.
Ekşi aşı çorbası. Bu da kaydedin.
Bu bizim Antakya kasap kültürünü, kasap fırın kültürünü yansıtan bir yemeğimizdir tepsi kebabı.
Eyvah eyvah eyvah.
Et ve sebze besinini ortak kullandığımız çok özel bir sosyalleşme yemeğimizdir bizim. Hatta şu nasıldı biliyor musunuz? Şöyle ekmeği bölüyorsunuz, öyle çatalla yenmez, üzgünüm.
Alacağım şimdi.
Tadını şöyle bandırıp yemeniz lazım.
Olmaz.
Bu lezzet, Hatay'ın lezzeti böyledir. Böyle ekmeği bandıra bandıra yenir, tadına varılır.
Of.
Tadını öyle çıkarın.
Biz kibarlık yapalım dedik ama.
Bu da Antakya kısırı. Burada kara kılçık bulguru Hatay'ın Reyhanlı Amikova'sının topraklarında yetişen çok özel bir bulgur türüdür bu. İçinde nar ekşisi, Hatay'ın biber salçası ve yeşillikleri vardır. Eminim buna da bayılacaksınız.
Ben kısırı çok severim zaten. Şimdi bir de Hatay kısırı.
Evet.
Bak şimdi ya biz nasıl bir yerdeyiz?
Kısırı da yazdınız mı?
Arada bir
Kısırı da.
bu taze zaterimiz bizim. Taze zater. Endemik bir bitkimizdir. Dağlarda yetişir. Bu da onun kuru zateridir.
Yediğim her şey başka bir lig, bambaşka güzellik. Sadece bunlar için de gelinir ama tarihi de zahter yiyorum. Bak zahter. Hangisiyle başlanır burada mesela?
Öncelikle şu önünüzde olan boranı. Urfa'nın en lezzetli, aynı zamanda da en zahmetli yemeklerinden biri. Rengini pazıdan alıyor boranı.
Tamam.
Lolaz diyoruz, yani börülce ve kuzu eti. Üstüne şu yuvalakları ekleyeceğiz. Yuvalaklarda bulgur ve kara et dediğimiz et de yoğruluyor. En önemli özelliği boranının bunların aynı boyda olması. Ve şurada sarımsaklı yoğurdumuz var, ona ekliyoruz.
Eyvah. Eyvah. Ben bu tabağı bitiririm bu programda rahat rahat.
Şu içli köfte, coğrafi işaretli, evet fıstık.
Üstündekiler fıstık değil mi? İçli köfte coğrafi işaretli.
Evet.
Hı hı. Patlıcanlı.
Ekşili dolma.
Çok güzelmiş.
Masluka ile devam edebiliriz. Masluka.
Masluka dış.
İçindeki iç lahmacunun içi. Lahmacundaki kıymanın içi.
Hı hı.
Dışında salçalı bir sosumuz var.
Hı hı. Hmm.
Hafif bir yemek.
Çok güzelmiş bu da.
Üzlemeli pilavla devam edebiliriz isterseniz.
Neli pilav?
Üzlemeli pilav.
Üzlemeli.
Evet. Üz, yüz demek. Altındaki pirinç Karacadağ pirinci. Sade yağla yaptığımız Karacadağ en sağlıklı pirinçlerden bir tanesi. Glisemik indeksi çok düşük.
Bu üstündekiler nedir?
Üstünde kuru üzüm ve kırık nohut var. Aynı zamanda etimiz var. Rengini de nar ekşisinden alıyor.
Hmm. Hı, hı, hı. Aklım bunda kaldı, açık konuşayım.
Bu da soğan kebabı.
Şimdi bundan bir soğan alacağım, bir et mi alacağım yanına?
Evet, evet.
Peki, öyle yapalım.
Bir de tabii burada bir nar ekşisi var. Aldıktan sonra üstüne soğanın kabuğunu soyduktan sonra üstüne nar ekşisini ilave edin.
Eti ben banmak istiyorum. Olur mu?
Olur, olur, olur.
Siz Urfa'da neler yiyormuşsunuz ya böyle? Sıra geldi tatlıya, doğru mu Ceren Hanım?
Adı şıllık.
Şıllığın ismi nereden geliyor?
Şıl akışkan demek. Tatlı biraz akışkan bir tatlı.
Oo.
İsmi oradan geliyor.
İçinde ceviz, üstünde fıstık gidiyor. Ceviz var, <laughs> fıstık var, Allah Allah. Hani çok güzel bir Luna Park'a gidersiniz ya. Böyle orada başka bir heyecan vardır, burada başka bir heyecan vardır. Rengarenktir, herkes çok mutludur, herkes çok neşelidir. Burası bir Luna Park gibi ve bundan başka lezzet, bundan başka kültür, ondan başka bir hikaye, bundan başka bir sağlık. Ah, Urfa, Urfa. Neyden başlasak burada? Şimdi bu lahmacunlar var burada, ateş ediyorlar. Burada bir patlıcan kebabı var.
Şimdi Gaziantep'te aslında yemeklerin de bir mevsimi var. O mevsimlerde mesela bu gördüğünüz kış lahmacun, soğanlı lahmacun dediğimiz. Bunun içerisinde ayva var.
Ayva mı?
Evet, ayva var, ceviz var. Mesela burada kışın yine en önemli kebaplarından bir tanesi. Bana göre Gaziantep kültüründe çok önemli bir yeri olan soğan kebabı. Yanında yine Ali Nazik. Dünyada 21. Türkiye'de de 1. seçildi.
Peki bu Gaziantep'in yemek kültürü nereden geliyor?
Şimdi Gaziantep tabii bir mozaik kentidir. Mezopotamya diyorsunuz. Yaşamın başladığı noktadasınız. Dünyadaki her şeyin en iyisi var. Unun en iyisi, etin en iyisi, yağın en iyisi, pirincin, her şeyin en iyisi var. Onun için bu Gaziantep'te de bunların olması bir tesadüf değil.
Ali Nazik, siz konuşurken gömdüm kendisini, yedim diyemiyorum.
Evet.
Çünkü öyle bir şey bu buralarda bu Ali Nazik.
Afiyet. Afiyet.
Bir kere hafif, yani enteresan bir şekilde ağır olmasını beklerken hafif geliyor bütün etler sizin burada.
Zaten ala nazik erkek koyun eti kullanılması lazım. Mesela tamamı zırhta yoksa ağzınıza aldığınızda lastik gibi olur.
Evet.
Ama siz ağzınıza aldığınızda dağılır. Zaten dağılmazsa da özelliği yok demek.
Olmaz. Bu pizza gibi şey. <laughs>
Antep peynirli ekmek, maydanoz, Antep peyniri ve hamurdan yapılan bir şey. Bu bölgedeki tek pişmiş peynir Antep peyniridir.
Hiç beklemediğim bir şey. Kenarda kalmış orada ama bu da çok lezzetli. Şimdi gelelim patlıcan kebabımıza.
Amerikalı bir Paula Wolford diye New York Times'ta falan da yazan çok ünlü bir yemek editörü vardı. O demişti ki dünyada Şehir mutfağı olarak Gaziantep'ten daha büyük bir mutfak yok demişti. Hakikaten baktığımızda 500 çeşit yemeğin olduğu dünyada böyle bir mutfak yoktur. Gaziantep'in son dönemde belirli bir kültür oluştu. Şimdi sabahleyin adam Gaziantep'e uçakla geliyor İstanbul'da. Sabahleyin beyran yiyor. Öğleye doğru katmer yiyor. Öğleye vakti bize geliyor. Bütün bu kebaplardan yiyor. Üstüne de baklavasını yiyor. Evin iaşelerini de alıyor. Uçağa binip gidiyor. Bir de Gaziantep'in başka bir özelliği daha var. Şimdi buradan Urfa'ya gidiyorsunuz 1,5 saat. Yani yollardaki kalite. Buradan Maraş'a gidiyorsunuz yarım saat. Adana'ya gidiyorsunuz 1,5 saat. Mersin'e gidiyorsunuz 2 saat. Yani her yerle tam göbekte. Antep'te bunun hakkını veriyor mutfak kültürüyle. Gaziantep'te hiçbir yerde kötü bir şey olmaz. Yani muhakkak kalitelidir. Hepsi de son derece itinalıdır.
Mükemmel bir yemeğin ardından tabii ki de Gaziantep'te bu işin Premier Ligi geliyor. Tatlılar. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Bakar mısınız? Allah. Abi bu sizin tatlılarınızın böyle ağızda bıraktığı, bu daha yemeden bıraktığı tat ne olacak? Bu hepsi fıstığınızdan mı denk oluyor?
Ustalıkla malzeme 50'ye 50. Mesela bunun içerisindeki fıstık boz fıstık. Normalde 1 kilo fıstık içinden 600 gram iç çıkar. Bu boz fıstıktan 300 gram iç çıkar. Erken toplandığı için yağ oranı daha fazla, lezzet oranı daha yüksek. Onun içinde böyle renk oluyor. Harran buğdayı, işte Mezopotamya dediğimizde 70 gramlık hamuru siz 2 metre boyunda, 1 metre eninde hamur haline getiriyorsunuz. Kağıttan daha ince. Gördüğünüz şuradaki baklava aşağı yukarı 40 kat.
40 kat.
Evet. Bir önemli daha şey var. Taş fırında pişmesi.
Şimdi Burhan abiye dedim ki, Burhan abi ben dedim buna böyle dedim dalayım, bunu dedim böyle yiyeyim dedim. Hayır dedi. Buraların baklavası öyle yenmez dedi. Dedi ki önce kağıdından tutacaksın havuç dilimi, sonra ters tutacaksın dedi.
Havuç dilim.
Ters tuttuktan, neden ters tutuyoruz abi?
Çünkü damak damağa gelecek, altı dilinize gelecek. Ağzınıza o lezzetin, yağın, fıstığın kokusunu, rehasını hissedebileceksiniz.
İşte o an. Daha iyi bir şey olamaz abi.
Tatlıların şahını sorsanız baklava derim.
Antep'te hiç iyi değilim. Çünkü daha bitmedi. Bu da, burada ne deniyor buna abi?
Onun adı özel kare dilim baklava, bol fıstıklı baklava. Bakın isterseniz şöyle açalım.
Açalım abi lütfen.
Bol fıstıklı baklava.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bana bu zevkleri
Afiyet olsun. Sağ olun.
tattırdığınız için.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Abi Antep'e gelinmez mi ya?
Ama ağzınızda o tat kalsın.
Kalsın. Bence de hep kalsın ya.
Kalsın üstüne. <laughs> Evet.
Hiç çıkmasın.
Bak sesler duyuyorsunuz değil mi? Çünkü baklava hem kulağınıza hükmetmeli, hem damağınıza hükmetmeli, hem gözünüze hükmetmeli.
Nokta.